Olan gitti ha. Bunun da fazla şey yok ama ana sesi yok, kuş yok.
Bu yumurta da kanka. Mama yapıyor herhalde. Çıkmadı değil mi abi yumurtalar daha?
He?
Yumurtalar çıkmadı.
Ya yeni yumurtalar daha dört gün oldu ya. Ondan böyle az.
Değil mi? He. Yumurta şeyi olabilir ya.
Kuş da güzel ha.
Bir de yazdan beri hayvanın kanadı makastaydı.
Buraya nereden bu?
Yine de hiç bozmuyor. Buraya getirdi Emin'in oraya. Dumanlı. Emin o zaman dedi, dedim üç yüz vereyim Emin'in buraya, vermedi.
Ha?
O zaman uçuruyordu, iyi uçuruyordu, iyi de oynuyordu.
Eminim mi ben?
Yok. Ondaydı, getirdi Emin'in buraya. Emin dedi getirdi ona bakayım dedi. Gitti aldı getirdi. Dedim üç yüz vereyim dedim. Bırak. iki yüz verdim vermedim üç yüz. Dedi yok abi babam dedi bunu satmıyor.
Ulan biz zaten değiştirmedik. Amına koyayım her şeyi açalım.
Kanat sesi yok ama şeyi güzel kanka. Gelip gidiyor.
Sen çekiyor mu durdurarak mı çekiyor?
Yo direkt iki dakikalık yapıyorum, video atıyorum. Nerede?
Nasıl yaptı biliyor musun? Video çekiyorsun ya moruk.
Aa.
Şimdi diyelim geldi. Geldi çekti ya.
He. Yo sen dedin he onu durdur şey ben onu ben normalde iki dakika neyse orijinalini atıyorum kanka.
Durdura basıyor. Bir daha geldi bir daha açıyor aynısı.
Millet de izliyor bak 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 bak. Bak. Daha tam gelmedi, gelmiyor. Bunun araba da güzel maşallah şeyin. Sait'in. Yavrum benim be. Böyle tam otuzda böyle sıfıra kadar değil mi? Dişi kuş baba normal. Kapanıyor. Aa, kapanışı aldım hadi abi. Abi çok araba var ya burada. Arabalardan sıkıntı ürküyor insana. Bak bak ha. Fatih Muammi bin bin sin. Ulan üç tane vursak amına koyayım ya.
Çok yüksekten alır.
Hmm. İnce mesela inmeye iniyor. Atıma inmiyor kanka. İnmiyor ha.
Güzel oynuyor değil mi?
Oynuyor abi. Bu yumurta yazsın biraz abi. Yumurta yazsın. Bak izle sen bunu. Şu an yeni yumurtlamış ya. Hayvanın biraz vücudu şey yapıyor ya.
Ayırmasaydık. Şeyi de hoşuma gitti. Bakayım çok geniş ya.
İnsin insin abi. Tek indi.